Bugün esiyor ve sonunda kite'a gidiyoruz. Yani şu an kamera nasıl çekiyor hiçbir fikrim yok. Birazcık ya telefonla çekiyorum. Telefon sabitleyecek bir şeyim de yok. Böyle bilmiyorum, biraz garip gureba olabilir. Şimdi sahilde konuşamayacağım. Çünkü çok rüzgar sesi alacak falan filan. İşte ne dediğim anlaşılmayacak. O yüzden şimdi birazcık konuşayım. Heyecanlıyım. Bilmiyorum, gözlerimi falan kaçırıyorum kameradan. Çok garip. Neyse, şimdi Deniz'i almaya geldim. Deniz'le birlikte sahile gideceğiz. Valla bir aydır falan doğru düzgün rüzgar yok. Bence herkes çok aç. Ben de çok özledim. Böyle o yaz ortamını da çok özledim. Deniz geliyor galiba.
Nasıllık be?
Ya azıcık yağıyor ama.
Evet, bence durur. Rica edecek bir yağmur. Ama yağmur da var ya, kaymam asla.
Video çekiyorum.
Çünkü.
<laughs> Video çekiyorum.
<laughs>
Ya bir de gözlerimi falan kaçırıyorum heyecanda.
Eyvah, yeni hayatımız bunu ne yapalım?
Evet, yeni hayatın.
Hadi küfret bakalım şimdi.
Sen de bir selam ver artık. <laughs>
Hello.
Evet, bir ay sonra neler düşünüyorsun?
Ah,
Özledin mi rüzgarı?
bir ay sonra.
Ya bir ay falan oldu bence. Doğru düzgün kaymadık ki.
Özledim tabii yani.
Evet. <laughs> Evet. Aa, bu düşmüş kamera. Zor olacak. Bir takım şeylere alışmamız zor olacak ama ben inançlıyım. Bu vlog işi yapılacak olacak.
Yani şeyden, Blind Judge'dan daha zor olmasa gerek.
Kapatıyorum. Ha yani. Evet. Ve şimdi kapatıyorum. Sahilde artık açarım bakalım. Deniz uçuyordu. Zor tuttuk. Şu an asla sesim duyulmuyor büyük ihtimalle. Alt yazı yazarım ben buraya. Nasıl uçarak çıktı?
Hala değil. Neden olarak
<laughs> Evet, şimdi denize geldim. Birlikte yemek yiyeceğiz. Bugün her şeyi birlikte yaptık. Birlikte kite yaptık. Şimdi yemekte de birlikteyiz. Burada semizotu var. Burada birazcık içleri geçmiş. Neydi bunun adı? Kuşkonmaz var. Burada salata var.
Şimdi geçmiş değil. Çok pişirilmiş.
Tamam. Öyle olsun. Seni kırmayalım. Burada brokolimiz var. Efendime söyleyeyim. Burada şu an salçalı patatesli köfteler pişiyor. Burada kara buğdaylı pilavımız var.
Ben özledim buradan beğenmek istiyorum. Keşke olmasaydı burası daha çekilebilir olurdu.
Siktir git ya. Ödevi mi var, sunumu mu var? Yapsın yani.
<laughs> Anlat anlat, yalanlarını anlat.
Hayır hayır bir şey söyleyeceğim.
Anlat.
Sessiz çıkardığını düşünmesi şöyle yap. Sessiz çağırdığını düşünüp böyle yap.
Ha? Böyle şey değil mi o halam, şey, annem falan böyle bir anda çıkıyor.
Evet şöyle.
Ne güzel.
Benim annem vlog çekti bu arada. Onu da size izledim. Sevgilim ben.
Ne? İpsala'da bir gün.
Geri zekalı. Hayır, İzmir'e geldiğimde yaptı bunu.
Ne çekti?
Annem vizyonlu bir insan, tamam mı?
Ne content nedir?
Content şeye gittik. Şirince'ye gittik. Şirince. Dona bizi rezil ediyorsun. Bak herkesin kamerası var. Dona.
Hala çay içmeye çalışamaz.